Bazı yerler vardır, haritada bir nokta, kağıt üzerinde bir isimden ibaret gibi görünür. Ama oraya adım attığında zaman yavaşlar, hava değişir, gözlerin gölgeleri kovalamaya başlar. Çünkü bazı topraklar yalnızca ayak izi taşımaz. Bazı evler sadece duvar değil, sır saklar. Bu gece zamanın bile yüz çevirdiği bir yere götüreceğim seni. Burası ne bir korku filminin sahnesi ne de bir efsane. Tamamıyla yaşandı. Gerçekti. Ve o çiftlikte bir gece sessizlik öyle yüksek bağırdı ki kimse duymadı. 1922 yılının Mart ayı. Almanya'nın Bavyera eyaletinde Münih'e yaklaşık 70 kilometre uzaklıkta yalıtılmış ve tenha bir çiftlik. Hinterkaifeck. Çam ormanlarının arasında dar ve taşlı yolların sonunda kalan bu çiftlikte Gruber ailesi yaşıyordu. Dış dünya ile bağı zayıf, soğuk taş duvarlarla örülmüş, zamanın neredeyse unuttuğu bir yerdi burası. Ama asıl unutan zaman değil, insanlar oldu. Çünkü bu çiftlikte yaşananlar sadece Alman tarihine değil, insan ruhunun en karanlık köşelerine kazınacaktı. Ev halkı 6 kişiydi. 63 yaşındaki Andreas Gruber evin reisi, katı, aksi, hatta despot biri olarak tanınıyordu. Eşi Kazilia içine kapanık, sessiz bir kadındı. Kızları Victoria savaşta eşini kaybetmiş genç bir kadındı. Victoria'nın iki çocuğu vardı. 7 yaşındaki küçük Kazilia ve henüz 2 yaşındaki Joseph. O gece evde ayrıca bir kişi daha vardı. Yeni işe alınan hizmetçi Maria Baumgartner. Ne yazık ki bu onun ilk ve son gecesi olacaktı. Ama bu evde her şey olması gerektiği gibi değildi. Çiftliğe geceleri huzursuzluk çöküyordu. Dışarıda rüzgar çam ağaçlarının arasında uğuldarken içeride bir başka sessizlik hüküm sürüyordu. Gerilimin, korkunun ve yaklaşan dehşetin sessizliği. Cinayetlerden birkaç gün önce Andreas Gruber garip şeyler fark etmeye başladı. Karla kaplı avluda yabancı ayak izleri, izler olmadan ormandan gelip eve yöneliyordu. Ama geri dönüş izleri yoktu. Çatı katından gelen ayak sesleri, gece duyulan fısıltılar, bir gölge ve en tedirgin edici ayrıntı: anahtarlardan biri kayıptı. Andreas komşularına anlattı bunları. Fakat kimse inanmadı. Belki yaşlı adam hayal görüyordu, belki de içerideki gölge uzun süredir bekliyordu. 31 Mart 1922 gecesi karanlık bu kez her zamankinden daha yoğundu. Fırtına öncesi sessizlik gibi çökmüştü çiftliğe. Rüzgarın sesi bile tedirgin ediciydi ve sonra hiçbir çığlık duyulmadı. Cinayetler sanki saat gibi işlemişti. Andreas, eşi Kazilia, Victoria ve küçük Kazilia ahıra tek tek çekilmişti. Orada kürekle birleştirilmiş baltayla başları ezilerek öldürüldüler.
Yüzleri tanınmayacak haldeydi. Küçük Kazilia'nın saçlarının avuç avuç koparılmış olması onun uzun süre hayatta kaldığını, korkunun ve acının neye dönüştüğünü gösteriyordu. Evde kalan küçük Joseph beşiğinde boğazından vurularak öldürülmüştü. Hizmetçi Maria ise odasında ilk gecesinde hiç tanımadığı bir katil tarafından sonsuz karanlığa gönderilmişti. Ama asıl korkunç olan bu katliamdan sonra oldu. Çünkü katil çiftlikte yaşamaya devam etti. Cesetler günlerce samanla örtülü halde bekletildi. Hayvanlar beslendi. Bacadan duman yükseldi. Ekmek yapıldı, lamba ışığı pencereye yansıdı. Komşular bir gariplik sezdi ama kimse evin kapısını çalmaya cesaret edemedi. Sanki içeride yaşayan biri değil, bekleyen bir lanetti. 4 gün sonra cesetler bulunduğunda içeride ölümün bile sessizce dolaştığı bir atmosfer vardı. Polisler o günleri asla unutamadı. Bu sıradan bir cinayet değildi. Bu planlıydı, soğukkanlıydı ve şeytaniydi. Cinayet silahı çiftlikte yapılmış ilkel bir kürek baltaydı. Katil evi ve düzenini biliyordu. Ya içeriden biriydi ya da günlerce gölgelerin içinde saklanmıştı. Victoria'nın babası Andreas'la yasak bir ilişki yaşadığına dair söylentiler ortaya çıktı. Joseph'in babası bilinmiyordu. Bazıları bu vahşeti bu aileye verilmiş bir ceza olarak görmeye başladı. Ama hangi ceza küçük bir çocuğun saçlarının koparılarak ölmesini açıklayabilir? 100'den fazla şüpheli sorgulandı. Komşular, akrabalar, eski çalışanlar. Ama hiç kimse tutuklanmadı. Zaman geçti, dosya kapandı ama soru bitmedi. Çiftlik bir süre sonra yakıldı. Bugün sadece bir taş anıt var o topraklarda. Ama o taş bile geceleri sessiz kalamıyor. Bölge halkı hala geceleri ormanda adımlar duyduklarını söylüyor. Ay ışığında bir kız çocuğunun silüeti, bir annenin ağlaması, görünmeyen bir elin soğukluğu, hepsinin var olduğu söyleniyor. 2007 yılında Almanya'da bir grup kriminoloji öğrencisi bu dosyayı tekrar açtı. Modern tekniklerle en olası katili belirlediler ama ismi açıklanmadı. Etik nedenlerle denildi. Gerçek artık mezarda kalmalıydı belki de. Ama bazı mezarlar uykusunda huzur bulamaz. Şimdi bu hikayeyi dinlerken bir düşün. O çiftliğin karanlığı gerçekten sadece orada mı kaldı? Yoksa o sessizlik şimdi bu odada mı yankılanıyor? Belki şu an bir çift göz karanlığın içinde seni izliyordur. Eğer bu sessizlik seni de ürperttiyse yalnız değilsin. Belki de bazen karanlık sadece ışık eksikliği değil, geride kalanların sesi olabilir. Unutma, bazı hikayeler anlatıldıkça değil, hatırlandıkça yaşar. Eğer hala buradaysan sen de artık bu hikayenin bir parçasısın. Abone olmayı ve bir sonraki karanlık yolculukta bana eşlik etmeyi unutma. Görüşmek üzere.